Riff Ateş Altında.
Peki, son görevin sırasında hızlı olabileceğini ama karar vermekte geciktiğini, korktuğunu itiraf etmenin de zayıflık göstergesi olmadığını, diğer krallıkların da Ateş Krallığı kadar önemli olduğunu öğrendik.
En önemlisini unutmamalıyız. Görevler konusunda en iyisi benim. O üç işareti çok kolay etkinleştirdim.
Ateş en iyisi. Ben en iyisiyim.
Aa, çok komik olduğunuzu mu sanıyorsunuz? Benim sınavıma katılamayacak olmanıza seviniyorum.
Ateşçiler çok alınganlar.
Ha? Ha? Aa. Ha, işte bu. Bugün en üstün ultra koruyucu olacağım. Beni izleyin. Ha?
Hoş geldin koruyucu. Tüm ateş işaretlerini etkinleştirdin.
Biliyorum biliyorum. Meka'yı gönder artık.
Şimdi Meka Ateş Gormitisi Nükleera komuta edebileceğini kanıtlaman için önce dövüşte onu yenmen gerek.
Yapalım şunu. Gormiti, element şövalyeleri, ateşin gücü. Ortaya çık, Saburo.
Ateş Krallığı Dövüş Arenası. Efsanevi Meka Şövalyesi'yle yüzleşmek bir onur olacak.
Ah, ben de hayli efsaneviyim.
Meka Şövalyeleri tüm Gormiti Şövalyelerinin en asil ve bilgelerindendir. Şu an iç alevini kontrol edip onur kurallarını izlemen çok önemli.
Kolay. Ben süper ekstra onurluyumdur. Ha?
Yo dostum, bir çift sünepe görünümlü şey. Bunlarla mı savaşmam gerekiyor?
Bu da ne böyle?
Ha?
Durun tahmin edeyim. Gerçek ateş koruyucusu gelemedi ve ayak işlerine bakan bu çocuğu yolladı. Boom!
Hey!
Gördüğüm kadarıyla beklediğimin tam tersi.
Sen de yakışıklının tam tersisin Gormiti. Boom!
Meka Şövalye az önce Saburo'ya çirkin mi dedi?
Ateşin hiç nazik olmaması beni neden şaşırtmıyor?
Bu Meka Gormitiler sürprizlerle dolu.
Ehu!
Hı?
Şu iki kalın kafaya bakın. Beyinleri donmuş gibi bakıyorlar.
Hey koca oğlan, ağzını topla.
Kuralları biliyorsun yaramaz çocuk. Arenadan çıkarsan kaybedersin. Benim çıkmamı sağlarsan kazanırsın. Ama bunun olacağını sanmam. Boom!
Bunları sinirime dokunmaya başladı. Bu benim sınavım diye burada durup seni dinlemek zorunda değilim. Çünkü ben...
Meka Alev!
Hı?
Oo.
Riff, odaklan.
Hey, henüz hazır değildim.
Ha, bir çift kötü kokulu küçük. Morkogon'a benziyorsunuz. Boom!
Morkogon mu? Öyleyse sen de koca, koca bir hurda yığınısın.
Riff, odaklan.
Ah. Ah. Ah.
Kıvılcım kesici.
Ah.
Bu bir Morkogon'dan bile zayıftı. Meka Alev! Tam üzerine. Yani omzuna. Boom!
Öyle mi? Sen de, sen de çirkinsin.
Riff, odaklanman gerek yoksa...
Meka Alev!
Bundan hoşlanmadım. Riff ateşli öfkesini kontrol edemiyor.
Evet, anlaşılan koruyucunuz gururuna yenik düşüyor.
Zato, dikkat et. Dikkat et, dikkat et.
Bakalım arkadaşınızın daha da sinirlenmesi için ne yapabiliriz?
Kıvılcım kesici.
Ha, ha, hayır, teşekkürler.
Çok yakındınız. Ama bu ilk ve son olacak. Boom!
Hmm. Riff bak.
Biliyorum, ne gıcık değil mi?
Hayır, sırtına bak.
Sırtına mı?
Nükleer ne zaman boom dese sırtını açığa çıkarıyor. Ve enerji depoları orada. Depolarını hedef almalıyız. Tam odaklan. Nükleer tam boom pozunu verirken.
Tamam, odaklanacağım.
Anlaşılan turuncu saçlı bebek büyük çirkin dostundan ders alıyor.
Hmm.
Ne oldu? Voidus dilini mi kaptı?
Hmm.
Ha, biliyorum. Konuşmayı bile bilmiyorsun. Çünkü sen küçük, yaramaz bir mor kogonsun.
Hmm.
Devam et Riff. Bize her an sırtını dönebilir.
Merak etme. En üstün ultra koruyucunun dikkatini bozmak için teneke bir palyaçodan fazlası gerekir.
Yok. Bir şey söyle.
Bir şey yap.
Yo! Yo!
Çok sıkıcı bir dövüş.
Seni küçük düşürmesine izin veriyorsun.
Kaybediyorsun. Sen bir eziksin.
Evet, sen bir morkogonsun.
Mork, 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 mork.
Ben bir morkogon değilim. Morkogon sizsiniz.
Dikkatin dağılmasın. Şimdi hedefine odaklan. Ama arkadaşların neden seninle alay ediyorlar? Bu çok mantıksız geldi.
Ah.
Mor, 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 mor.
Mantıklı olan ne biliyor musun? Siz en hakiki morklarsınız. Boom!
Savunmasız kaldı. Şimdi odaklan.
Mor, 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 mor.
Yeter artık. Ve sen de. Sırf mekasın ve efsanesin diye insanlara hakaret edebileceğini mi sanıyorsun sen? Mork sensin.
Vay be, bu hiç fena değildi. Bir mork için.
Ha? Aa, Riff yapma. Odaklanmazsan onun saldırılarına dayanamam.
Ama o başlattı.
Gerçek bir morkogon gibi konuştun.
Morkogonlar konuşamaz.
Bir morkogon da aynen böyle derdi.
Riff, onları dinleme.
Ama ya haklılarsa? Ya en üstün koruyucu ben değilsem? Ya ben bir morkogonsam?
Kim olduğunu bilecek yalnızca tek kişi Riff, yine sensin.
Oh, bir tavus kuşu gibi kabardı. Yoksa bir morkogon gibi mi demeliydim?
Mork, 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 mork,
mork, mork, mork, mork, mork.
Çok iyi Riff.
Mork, mork, mork. Boom!
Şimdi.
Kıvılcım kesici.
Bu.
Aa! Aa!
Evet, kazandık. Çocuklar, benimle dalga geçmeniz hoş değildi. Çocuklar? Bir illüzyon.
Peki bunu kim yapıyor? Hey Darkan, çok çirkinsin de o yüzden mi yüzünü kukuletayla kapatıyorsun?
Bu ne cüret?
Meka Alev!
Ha? Hayır!
Ah, sonunda.
Çocuklar, böyle davranmanızın tuhaf olduğunu düşünmüştüm.
Evet, benim laf sokmalarım bundan çok daha komiktir.
Tebrik ederim seni Riff. Öfkene hakim olmayı başardın.
Ha, neredeyse olgun davrandın.
İtiraf etmeliyim, fena değildin.
Ve sen de Zator'u fena patakladın Nük. Sanırım seninle anlaşabiliriz.
Bir ateşçi ve bir morg gibi.
Evet, ama morg olan o.
Hayır, Mork sensin.
Hayır, sensin morg.
Hayır, sensin Mork.
Bunu bilerek yaptın.
Mork.
Hayır, sensin Mork.
Ateşçilerin bu kadar alıngan olması benim hatam değil mi?
Sensin. Sensin Mork.
<laughs>
Sensin Mork. Sensin Mork.